İkinci acemi testimizde 9 sorumuz var. İlk soruya bakalım. X, Y, Z, T element atomlarının katman elektron dağılımları verilmiş. X'e bakarsak X 5A grubunda, Y 1A grubunda hidrojen, yalnız dikkat et. Atom numarası 1 çünkü. Z'ye bakarsak 6A grubunda, T'ye bakarsak 2A grubunda bir metal olacak. X ile T arasına bakarsak X 3 eksi yükünü alırken T artı 2 yükünü alır. Toprak alkali metal olduğu için ve burada T3 X2 gibi bir iyonik bağlı bileşik oluşur. Y ile Z arasında oluşan bileşik moleküler yapılı olur mu? Y ametal, Z de ametal olduğu için iyonik kovalent yapılı olacak. Yani moleküler yapılı olur. X ile Y arasında oluşan bileşiğin Lewis yapısına bakarsak X 5A grubunda olduğu için şöyle merkez atomda olacak. Y de 1A grubunda olduğuna göre, yani hidrojen olduğuna göre şu şekilde bağlanır. Lewis yapısı doğru verilmiştir. Doğru cevap E seçeneği gelir. X, N, Y, M tuzuna bakarsak X, M artıdan 2A kadar var. Y, N eksiden 3A kadar var. Demek ki 2 tane X, M artı 3 tane de Y, N eksiye ayrılıyor. O zaman burada X'in altında 2 var. Demek ki Y'nin de altında 3 olduğuna göre X3 artı Y de 2 eksi olacak değil mi? Yani formülümüz X3 Y2 şeklinde, X2 Y3 şeklinde olacak. Şöyle X2 Y3. Bize şimdi bunu ne sorarsa sorsun. Hem formül bulduk hem iyon yüklerini bulduk. Ne soruyor bize? X, N, Y, M tuzu hangisi olabilir? İşte bu şekilde 2'ye 3 olacak. Bakalım 2'ye 3 alüminyum sülfat şeklinde olabilir. Sistematik adı hangisinin yanlış? Demir artı 3 değerini almış. Değişken değerli. Burası eksi 1 olduğuna göre demir 3 klorür ismi doğru. Karbon tetraklorür olması lazım. İkisi ametal olduğu için. Gümüş oksit olacak. Gümüş 1 oksit olmaz. Gümüş değişken değerli değildir. Dikkat et. Geçiş metalde olmasına rağmen gümüş tüm bileşiklerinde artı 1 yükünü aldığı için bu gümüş oksit diye okunur. Diazot pentoksit fikri doğrudur. Magnezyum karbonatla bileşik yaptığı için magnezyum karbonat olur. Doğru cevap C seçeneği gelir. Günlük hayatta karşılaşılan bazı olaylar ve tepkime denklemleri verilmiş. Hangilerinde sadece zayıf etkileşimler oluşmuş ya da kopmuştur? Sadece zayıf etkileşimler oluşup ya da kopuyorsa bu fiziksel değişimin habercisidir. Bakalım burada naftalin katısı naftalin sıvısına dönüşmüş. Hal değişimi var. Erime olayı bu sadece fiziksel değişimdir. Civa sıvı haldeyken civa gaz haline gelmiş. Burada metalik bağ kopmuş. Dolayısıyla burada güçlü etkileşimler kopmuştur. Sıvı hal, yani civa burada buharlaşmış. 3'e geldiğimizde karbondioksit gazı suda çözünürken kimyasal bir değişim meydana gelir. Bunu da alamayız. Doğru cevap A seçeneği olur.
Hidrojen bağları kesikli çizgilerle belirtilmiştir denilmiş. Bakalım buna göre hidrojen bağı aynı ya da farklı tür moleküllerde oluşabilir mi? Birincisinde HF'ler arasında, yani aynı tür moleküllerde gösterilirken ikincide amonyakla su arasında gösterilmiş. O zaman birincisini doğruluyoruz. Birinci görselde hem hidrojen hem de flor kısmı hem de flor tarafı kısmi negatif yüklüdür. Hem hidrojen kısmı hem flor kısmı negatif yüklü olamaz. Flor kısmı kısmi negatifken hidrojen tarafı kısmi pozitif yüklü olur ve bu şekilde bir yaklaşım meydana gelir. İkinci görselde azotla oksijen atomları kısmi negatif yüklü müdür? Evet. Çünkü buralar daha elektronegatif yerler. O yüzden kısmi negatif yük azot ve oksijen atomları üzerindedir. Doğru cevap D seçeneği gelir. Demir 3 sülfür bileşiği. Şimdi demir burada artı 3 yükünü, sülfür eksi 2 yükünü alırsa burada Fe2S3 şeklinde bir bileşik oluşur. Bu ifade hatalı. Katı halde elektrik akımını iletmez. Çünkü serbest iyon bulunmaz iyonik bileşiklerde. Molekülünde 5 tane atom mu bulunur? 5 tane atom olduğu doğru ama molekül fikri hatalı. Bir moleküler yapılı değil. Çünkü erime sıcaklığının yüksek olmasını bekleriz. İyonik karakter olduğu için moleküler yapılı bileşik değildir. Doğru cevap D seçeneği olur. Aşağıda verilen olaylardan hangisinde meydana gelen enerji değişimi diğerlerine göre daha yüksektir denilmiş. Sütün ekşimesi kimyasal bir olaydır. Camın kırılması fiziksel. Havadan azot ve oksijen eldesi yine fiziksel olarak ayrımsal damıtmayla yapıyorum bunu. Çiğ oluşumu suyun havadaki su buharının sıvı su haline gelmesi demektir. Yani bir hal değişimi fiziksel. Gökkuşağı oluşumu ise ışığın kırılması olayıdır. Yani fizikseldir. O halde doğru cevap A seçeneği gelir. Yukarıda verilen etkileşimlerle ilgili zayıf etkileşimler göstermiş. Burada dipol dipol etkileşimlerini görüyoruz. Artı ve eksi yükler arasında. CH3Cl ile H2O arasında oluşabilir mi? Oluşabilir. Çünkü karbona şurada 3 tane hidrojen bağlıyken, pardon bir tane hidrojen bağlıyken 3 tane klor atomunun bağlanması yapıyı polarize eder. Çünkü şuralar elektron çiftleri bulunan yapılardır. Şurada elektron çifti olmadığı için ya da aynı grup bağlanmadığı için bu yapı polar bir yapıdır. Polar bir yapıyla başka bir polar yapı suda polar olduğu için aralarında dipol dipol etkileşimi oluşabilir. Aynı türden yüklü kısımlar birbirini iterken zıt yükler birbirini çeker mi? Bak burada artı ile eksi birbirini artı ile artı aslında itmiş. Eksi ile artı birbirini çekmiş. Artı ile artı birbirini itmiş. İtmeleri şöyle göstermiş. Çekmeleri ise şöyle göstermiş. O zaman artı ve eksi olarak birbirini çeker zıt yükler. Bu doğru. Moleküllerin anlık olarak kutuplanması oluşur mu? Hayır, anlık olarak oluşmaz. Kalıcı bir polarlanma söz konusudur. Dipol dipol etkileşimi olarak bilinirler. Doğru cevap D seçeneği gelir.
Aşağıdaki tanecik çiftlerinden hangisinin içerdiği etkileşim türü yanlış verilmiştir denilmiş. Helyum apolar ya da soy gazdır. Bu karbon tetraklorürde apolar olduğu için London kuvvetleri bulunur. İkisi de apolar olduğu için. Şeker yapısında hidrojen bağları var. Suda da hidrojen bağları oluşur. Dolayısıyla bunlar arasında hidrojen bağı oluşur. Şurada bir hata yapılmış. Şurası C6H12O6 olması lazım. Ya da O2 de olabilir. Fark etmiyor. Tabii şeker molekülü olmak zorunda değil. Ama burada bilmemiz gereken şey şu. Tabii burası 6 olacak. Hatalı verilmiş ama o ayrı konu. Burada hidrojen bağı asıl olan olur. Tabii bu yapıyı açık olarak bilmeyebilirsin ama en azından ikisinin polar olduğunu, yani şunun polar, bunda polar olduğunu biliriz. Burada iyon gelmeyeceği için iyon dipol etkileşimi oluşmaz. Amonyak yapısı hidrojen flora bakarsak azota bağlı hidrojen, flora bağlı hidrojen olduğu için hidrojen bağları vardır. Bu yapı polar, bu yapı da polar olduğu için arada dipol dipol etkileşimi olur. Burası iyonik bağlı bileşik, artı ve eksi yüklü anyon ve katyonlar var. Şurası apolar, iyon indüklenmiş dipol etkileşimi oluşacaktır. Doğru cevap B seçeneği gelecektir. Acemi testimizin ikincisi de bu şekildeydi. Amatör testlerinde tekrar görüşmek üzere.